Ayrıcalıklı rotalardan merhaba. 88 yıl boyunca padişahların huzur bulduğu, Meriç, Tunca ve Arda nehirlerinin el ele tutuştuğu, nice dermansızın derman, hakikat arayanların iman, ilim arayanların mekan, irfan arayanların ise divan bulduğu bir yerdeyiz. Edirne'deyiz bu hafta. Hazırsanız başlayalım mı? Çok eskilere dayanıyor Edirne'nin tarihi. Tarih boyunca da hep önemli bir yer olmuş. İlk çağlarda Orta Asya'dan göç edip buraya yerleşen Traklar tarafından kurulmuş. Adına da Uskudama denmiş. Gün gelmiş dünyanın o zamanlar bilinen yüzölçümünün %90'ının Helen olduğu dönemlerde Büyük İskender buraları da Makedonya sınırlarının içine katmış. Sonra da Romalılar kendi toprakları yapmış. Milattan sonra 124 yılında Trakya'yı gezen Roma imparatorlarından Hadrian öyle bir kalkındırmış ki şehri, adını değiştirip Hadrianapolis yapmışlar. Bugünkü adı Edirne'de Hadrian'dan geliyor. Yüzyıllar boyunca birkaç kez el değiştirdikten sonra 1361 yılında 1. Sultan Murat tarafından fethedilerek Osmanlı İmparatorluğu'nun payitahtı yani baş şehri olmuş. 1453 yılında İstanbul fethedilinceye kadar 92 yıl boyunca da başkent olarak kalmış.
Meriç, Arda ve Tunca nehirlerinin ortasında yer alan Edirne, Osmanlıların Rumeli fetihleri sırasında önemli bir rol üstlenmiş. Yıldırım Bayezid İstanbul kuşatmasını Edirne'den yönetmiş. 17. yüzyıldan 18. yüzyıla dek dünyanın en büyük şehirlerinden biri olan kent 18. yüzyılda gerileme dönemine girmiş. Deprem ve iki büyük yangında tuzu biberi olmuş bu kötü gidişatın. Edirne'yi neredeyse yok varsaydırmış. Ama kendini toparlamayı bilmiş hep. 1829'da ve 1877'de Ruslar, 1913'te Bulgarlar, 1920'de Yunanlar işgal etmiş bu nadide şehri. Lozan Antlaşması sayesinde kazanılarak Türkiye'nin sınırlarına dahil olan Edirne, Avrupa'ya açılan kapımız olarak tarihimizin baş köşelerinden birine yerleşmiş. Edirne'yi gezmeye başlamak için ilk adımı Selimiye Camii'ne atmalısınız. Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri olan Selimiye, şehrin simgesi. 1568 ile 1575 yılları arasında tamamlanan bu görkemli yapının Koca Sinan'ın İstanbul'daki muhteşem yadigarı Süleymaniye Camii'nin güzelliğini geride bıraktığı düşünülüyor. Yerden yüksekliği 43 metreyi bulan 31 metre çapındaki kubbesiyle dikkat çekiyor cami. Minareleri ise yaklaşık 86 metre yüksekliğinde. 2011 yılında kültürel varlık olarak UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan yapı, iç tasarımında kullanılan ve dönemin en iyi örnekleri kabul edilen taş, mermer, ahşap, sedef ve çini işçiliğiyle ayrıca değer taşıyor. Sanat tarihçisi Ernst Diez Selimiye için mekan, büyüklük, yükseklik, topluluk ve ışık etkisi bakımından yeryüzündeki bütün yapılardan üstündür demiş. Selimiye Camii ile ilgili birçok hikaye var. Ama en yaygını yaşlı bir kadının Koca Sinan'ın kulağına caminin minarelerinden birinin eğri olduğunu fısıldamasıyla başlıyor. Yaşlı kadını büyük bir ciddiyetle dinleyen mimarbaşı bir işçiden elinde iple minareye çıkmasını istiyor. İpin bir ucunu aşağıda duran işçilere tutturuyor ve yaşlı kadının gösterdiği yöne doğru ipe asılmalarını söylüyor. Minarenin düz olduğu yönü bulduğunu düşünen kadını mutlu ediyor. İşçilerde ise biraz şaşkınlık, biraz da kızgınlık var. Ama Nasrettin Hoca'nın filozofluğundan izler taşıyan Koca Sinan durumu açıklıyor. Tartışmayı seçmesi durumunda kadının yayacağı dedikodular yüzünden caminin asırlar boyunca eğri minareli damgasını taşıyacağını, bunu önlemesi gerektiğini anlatıyor.
3. Murat'ın Selimiye Camii'ne gelir sağlamak için Mimar Davut Ağa'ya yaptırdığı 256 metre uzunluğundaki 73 kemerli Selimiye Arastası'nda toplam 72 dükkan var. Geçmişte geliri külliyenin içindeki camiye vakfedilirmiş arastaların. İstanbul'daki yeni cami için yaptırılan Mısır Çarşısı arastaların en bilinen örneklerinden. Yapıdaki dua kubbesi burada dükkanı bulunanların her sabah doğru iş yapacaklarına dair ant içtikleri ve dua ettikleri yermiş. Edirne'de Osmanlılardan günümüze ulaşmış en eski anıtsal yapı şu anda içinde bulunduğum Eski Cami, diğer adıyla Ulu Cami. 1403'te yapımına başlanmış ama 1414'te bitirilebilmiş. Camide merkezi kubbeyi taşıyan 4 payanda ile 4 duvar üzerine yerleştirilmiş 9 kubbe bulunuyor. İç mekanda yalnızca 4 payanda olduğu için caminin içi fazlasıyla ferah. Minberin sağındaki altın yaldızlı besmelede 2. Abdülhamit'in tuğrasını görüyorsunuz. 2. Murat döneminde Edirne'ye geldiğinde bu camide vaaz verdiği söylenen Hacı Bayram Veli'nin anısına duyulan saygı dolayısıyla cami imamları vaaz kürsüsünü kullanmıyorlar. Kabe taşının Edirne Eski Cami'ye getirilmesiyle ilgili çeşitli rivayetler var. Bunlardan biri de şöyle. Kabe'deki Yemen köşesinden bir taş parçası kopup düşmüş. Kabe emirinin o gece gördüğü rüyada Hazreti Muhammed Rumi diyarda bir cami yapılmakta. Bu taşı oraya gönder demiş. Emir de bu taşı buradaki eski camiye göndermiş.
Şehrin en güzel eserlerinden biri de 1447 yılında Sultan II. Murat tarafından yaptırılan Üç Şerefeli Camii. Dikdörtgen biçimli yapının 4 minaresi var. Minarelerinden biri 3, biri 2, ikisi de birer şerefeli. Gövde bezemelerinin de her biri bir diğerinden farklı. Baklavalı, şişhaneli, çubuklu ve burmalı motiflerle süslü minarelerden 3 şerefeli olanının her bir şerefesine ayrı bir merdivenle çıkılabiliyor. Muradiye Camii ise Küçük Pazar'da bulunuyor. Aşağısı saray içi. İkinci Murat tepeye yaptırmış camiini. Vakfiyesine ve bazı kaynaklara dayanılarak 1426 yılında inşa edildiği kabul edilen caminin dış görünüşüne aldanmayın. İçeri girdiğinizde 15. yüzyıl Osmanlı sanatının en önemli örneklerinden birinde olduğunuzu anlayacaksınız. Beş revaklı caminin minaresi birkaç kez yeniden inşa edilmiş. Şu anki minare 1957 yılından kalma. Caminin çinileri Türk çini sanatının en güzel örneklerinden. Mihraptaki ve duvarlardaki çinilerin zarafetine hayran kalacaksınız.